Arkadaşlar. Ne yapacaktık ya, onu unuttum. Yeniden başlıyoruz arkadaşlar. Dümdüz dünyada bitirmeye çalışacağım. Şöyle kolay yapalım. Reziller kapalı. Dümdüz yapalım. Heh. Arkadaşlar şimdi oluşturduk. Dümdüz mü bu? Bakalım. Evet arkadaşlar, dümdüz. Her yerde balçıktan başka bir şey yok gördüğünüz gibi. Şöyle biraz balçık avlayalım. Şu balçıklara görünmeden. Arkadaşlar şurada köy var. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz, Minecraft'ta kendi şehrimi oluşturduğum videolarında şey yapmıştık, şehir yapmıştık. Onda sürekli balçık vardı. Allah vurma lan. Arkadaşlar ben bayağıdır yaratıcı oynuyorum. Uçmaya alıştım yine. Şuraya çıkalım. Kolay gelsin abi. Neyse şimdi seninle uğraşamayacağım. Bakalım içeride neler varmış. Yatak varmış. Yatağımızı aldık. Pişt, yatağını alıyorum. Sakın söyleme. Babana sakın söyleme. Sandıkta ne varmış? Patates ve ekmekten başka bir şey yok. Yemeğimiz de. Pişt, sakın babana söylemiyorsun, tamam mı? Ya. Allah, yatağa koydum. Şöyle. Allah, kapıyı kapat. Git. Oo. Yardım edin lan. Fıçı. Fıçı değil ya. Oğlum git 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 git. Bir yemek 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 yemek. Pişt. Ben biraz yemek yiyeceğim. Sandığı açmıştık. Arkadaşlar balçık gerçekten çok sıkıntıymış. Artık balçıklarla işimiz yok. Şöyle yiyelim. Ne haber lan? Kabul etmiyorlar. Oh. Şuna bak. Aferin lan golem. Golem adamsın.
Golem abi bir şey yapmıyorum ya. Geziyorum sadece. Şöyle. Ne bakıyorsun lan? Takas yapar mısın? Yapmıyor. Ya hiçbiriniz de takas yapmayın zaten. Sen de bir çık. Lan çok vuruyorlar. Lan. Balta yapmam lazım kendime. Dur şuradan odun kazalım. Lan. Oğlum kim öldürdü? Lan oğlum ben bir şey yapmadım. Kendiliğinden öldü. Arkadaşlar şöyle crafting table'ımızı yaptık. Arkadaşlar şimdi bir tane odun daha yetiyor. Golem abi vurmayacağım bana değil mi? Odun aldım sadece. Şu yemekleri de toplayalım. Şöyle. Oh elma alırım. Ama bir tane de odun gerekiyor. Onu da şuradan alacağız. Crafting table'ım orada dursun benim. Ben de diyorum, ben de odun var neden kızıyorum. Şöyle çevirdik. Şöyle çubuk yaptık. Pardon. <laughs> Şöyle. Tahta kazmamız hazır. Biz daha balta yapacağız arkadaşlar. Birazcık şöyle. Golem abiye. Oh. Balçık toplarına bak. Oha 64'te oldu. Hayatta kalmada fırlatılmıyor. Çalışma masam orada kaldı, onu almaya geldim. Böyle düşüyor mu bu? Düş. Ha düştü. Ben bir kere kırmıştım. Hayatta kalma. Git lan. Oğlum. Ben elma yiyeceğim bir tane. Arkadaşlar taş kazalım. Taşı nereden bul? Köyden bulacağız. Bazı köylülerle takas yapalım. Ya çıkıt da çıkıt. Kapıyı açıp duruyorlar. Çiftçi ne satıyorsun? Ne satıyorsun lan? Ne satıyorsun? Gel buraya kaçma. 20 buğday mı?
Ben senden bir şey almam. Dandik tarla var. Ama ben ekmeğe de bir şey vermiyor. Ya gidin lan. Bir tane balçığı ben avladım bu arada. Köyü biz koruyoruz. Aferin lan golem abi. Ben de avlıyorum bak sana ben de yardım ediyorum. Bana borç vereceksin ha. Ev havalı duruyor. Neyse şuradan bir kırık taş kazalım. Taş devri gelişimini yaptık arkadaşlar. Başka hangi evden taş kazalım? Şuradan kazalım. Bir de başka bakalım. Bir tane daha kazalım. Şuradan kazalım. Ve eve nereden giriliyor ya? Bir türlü girişi bulamıyorum. Bu şurada gözümün önünde. Uy, iksir tezgahı. İşte hiçbir şey yok. Şurada ne varmış? Şuradan düşersem ölür müyüm? Allah. Öldüm diyebiliriz. Şöyle. Heh. Keşke oraya çıkmasaydım. Şöyle çalışma masamızı ben de diyorum nerede? Heh. Çalışma masamı koyayım şimdi. Şuradan taş kazma yaptım. Bir de şuradan bir daha çubuk yaptım. Arkadaşlar şöyle koydum bir tane. Bir de şöyle. Şöyle oldu. Taş kılıç yaptım. Hayır, ben balta yapacaktım. Neyse. Şimdilik küreğimizi de yapalım.
Şunu şöyle kıralım. Küreğin canı gidecek ama. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar 3 blok kazarsak Bedrock'a geliyorduk hatırladığınız gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kırılmıyor bu. Şurayı da kapatalım. Allah Allah Ekber. Arkadaşlar Nether işini çok hızlı halletmek gerekiyor. Bir çık. Balçık topu. Oy! Balçıkların içi çok zor. Kaleme vursam ağzımı kırar. Yürü git. Yürüyün gidin lan buradan. Hua! Arkadaşlar açlığım geldi. Patatesten yiyelim biraz. Kılıcı çekelim. Vur şuna. Arkadaşlar balçıklar. Öldürmesi çok kolay ya. İşte top kalmış. Arkadaşlar balçık toplarıyla da MLG yapabiliyorsunuz. O yüzden ben balçık toplarını alacağım. Az kalsın goleme vuruyordum. Vurma lan. Bedelini de ödersin lan. Küçükler bana vurabiliyor mu acaba? Wow. Vuramazsın lan bana. Arkadaşlar yatak. Yatak koyalım şuraya biz de yiyelim. Kalktık şöyle. Sandığında bir şey var mı abi? Yok. Arkadaşlar biz balta yapalım. Taş kazıyorduk en son. Şuraya işim yok. Taş kazmamı boş boşuna canım götürmeyelim.
Sonra taş kazamadım diye zorluyoruz. Pardon. Pardon. Şurayı kırarsak kapıyı kırmış oluruz. Bunu kazarsak. Aa, yosunlu taş geliyor. Bir dakika. Neyi yerine koyacağım? Şunu yerine koyalım. Balçık topu. Arkadaşlar yeterince bal... Ya bal diyorum ya. Taş kazdık. <laughs> Balçık demeye alıştım. Şöyle. Biz ne yapacaktık? Ha, balta. Şöyle. Bir tane daha çubuğa ihtiyacımız var. Bir tane alabilir miyim? Allah, buraya yerleştirdim. Arkadaşlar şöyle çubuk da yaptık. Şöyle baltamızı yaptık. Şöyle aldım. Arkadaşlar. Bu baltayla artık balçıklara tek atacağız. Acaba Trial Chambers bulabilir miyim? Onlar bana vurabiliyorlar mı ki? Allah, vuruyorlar. Lan bu vurdu bana. Git lan. Hop. Ben bunları kolay kolay vur. Kılıçla vuracağım. Hop. Gördünüz mü nasıl vurdum? Ya git ya. Kedi var burada. Neyse şimdi sana vuracağım. Sen yine aynı şeysin. Merhaba, merhaba domuzlar. Golem abi sinirlenmesin şimdi tam köylüye vuracak. Kedinin hop git lan. Lan dur, benim yemek yemem gerekiyor. Al. İçeri gir, içeri. İçeri girmem gerekiyor. Çıkın. Oh tamam.
Arkadaşlar yemek yiyelim. Biraz da ekmek yiyelim. Kapıyı açtım. Lan. Canım dolu. Kılıcı bir daha çekelim. Baltayı bir daha çekelim. Arkadaşlar balçıkların oraya gidebiliriz. Balçık. Gel lan buraya. Artık bana vuramazlar biliyorsunuz ki. Arkadaşlar Nether işini halledemiyoruz biz. Şimdi obsidyen bulamadığımız için. Sen kimsin lan? Rahip mi? Çürük et. Tamam abicim. Sen burada dur. Ben bir daha seninle takas edip geleceğim. Sen kimsin? Haritacı mı? Sandığınızda ne var lan? Kağıt var. Pusula var. Ekmek var. Lan gerizekalı ne yapıyorsun? Kese. İş yapar. Bu hangi blok ya? Ha tamam. Şimdi anladım. Siz şimdi masayı nasıl yaptığınızı anladım ben sizin. Ben de diyorum bu masa nasıl yapılıyor? Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Koyamıyoruz. Çık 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 çık. Arkadaşlar ben ne yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar bu serinin burada sonuna gelelim şimdi. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.